Merhaba, 30 Ekim Perşembe konuşma zamanı başlıyor. Herkes konuşuyor, elbette biz de konuşacağız. Akaryakıt ve tüp gaza yapılan zam. Gecenin bir vakti 28'inde, 29'u tatil olduğu için bu gecenin bir vakti kimsenin de konuşmaya fırsat bulamayacağı, herkesin resmi tatil nedeniyle devlet dairelerinde şurada burada bu konuda reaksiyon gösteremeyeceği bir günde hükümet akaryakıta ve tüp gaza okkalı sayılabilecek bir zam yaptı. Şimdi Brent petrole bakıyorsunuz, seyrinde gidiyor, hatta düşüyor. Dövize bakıyorsunuz, böyle stabil bir şekilde ve ince yükselişler var. Ama ani ve çok okkalı bir zam yapılıyor. Neden yapılıyor? Ne murat ediliyor diye sorular sorulmaya başlanıyor. Ve bu sorulara cevap, akaryakıt zammı sofraya yansıyacak. Uzmanlara göre fiyat artışlarının nedeni kamu borcu. Bu borç konusunda çok konuştuk burada. Hatta Başbakan Ünal Üstel'in başbakanlığı döneminin ya bir ya iki, bütün başbakanlığı döneminde ya bir ya iki kez basın toplantısı yaptı. O basın toplantılarının birinde sanıyorum bir kez basın toplantısı yaptı. O basın toplantısında ben bu hunharca borçlanma meselesini sormuştum ve Maliye Bakanı Özdemir Berov'a biz zaten bütçeyi verdiğimizde bir bütçe açığı olacağını öngörmüştük. Bu borçlanma o sınırların içerisinde yasaldır ve sıkıntı yok dedi. Şimdi bir şeyi yasalara uydurabilirsiniz. Yani bütçeniz dersiniz ki açık çıkar, dolayısıyla borçlanacağız dersiniz ama bu borcun yükünü vatandaşın sırtına, özellikle kış girişi, Tüp gaz meselesi daha önem kazanmaya başlarken ve her şeye etki edecek olan akaryakıt üzerinden yapmazsınız. Daha farklı bir şeyler yaparsınız, daha farklı ekonomiyi büyütmek için çareler ararsınız, dönersiniz. Vergi adaletini sağlamak için bir takım çareler ararsınız. Ama yok. Siz siyasi istihdamlarınıza bir takım siyasi istihdamlarınızın kamu yükü, kamu maliyesi üzerine getirdiği yükü telafi etmek için fiyat istikrar fonu içerisine enjekte ettiğiniz bu zamla, yani yakıtın maliyeti çok değil konu burada. Konu kamu borcunu bir şekilde ödeyebilecek noktaya gelmek. Bugün 30 Ekim. 30 Ekim önemli bir gündür. 30 Ekim'de anayasa hükümetin bütçeyi anayasal olarak Bakanlar Kurulu'ndan meclise sevk etmesi gerektiğini söyler. Bugün saat 3. Henüz mesai bitmedi. Ancak öyle bir hareket olduğuyla ilgili benim bir gözlemim yok. İnşallah bu program sona erdiğinde ya da sona erdikten birkaç saat sonra anayasaya uygun olarak bu bütçe meclise sevk edilir. Şimdi Maliye Bakanlığı'nın borcu 11 milyar TL'ye ulaşmış deniyor. 11 milyar TL ve her ay maaşları ödeyebilmek için de 2,5 milyarlık bir borçlanma yapılıyor. İşte borçlanılıyor, ödeniyor, borçlanılıyor, ödeniyor. Bankalar artık devlete borç vermek konusunda çok istekli davranmıyorlar ama tabii ki hükümettir ve elinde bir güç vardır. Vermezsiniz ha, bu ihaleye gireceksiniz, girmezsiniz, şöyle olur, böyle olur diye artık koşa koşa gelen bankalara zorla getirme gibi bir durum söz konusu oldu. Ancak bu borçları ödeyebilmek, geriye ödüyor olmak da mesele değil. Bu para bedava bir para değil. Bu paranın faizi vardır. Bu paranın borçlanma maliyetleri vardır. Ve bu borçlanma maliyetlerinin parası da, maliyeti de yine bizim cebimizden çıkıyor. Yine böyle gereksiz ve vakitsiz, sinsice yaptığınız akaryakıt zamları ile ortaya çıkıyor. Peki siz bu hunharca kullandığınız kamu maliyesini, bu bilinçsizce ve gerek kişisel gerek zümresel, partisel çıkarlarınız için, dar parti çıkarlarınız için kullandığınız kamu maliyesini, yanlış yönettiğiniz kamu maliyesini toparlamak için borçlandığınız zaman bunun parasını biz ödüyoruz. Biz ödemekle kalmıyoruz. Akaryakıta koyduğunuz zam dönüyor hayvan üreticisini, çiftçiyi, sanayiciyi, herkesi Dar gelirliyi, asgari ücretliyi sıkıntıya sokuyor. Giderleri artıyor. Gelirleri sabit kalıyor, hatta azalıyor. Dolayısıyla siz ekonomiyi büyütmemiş, aslında küçültmüş olursunuz. Elektrik parasını, yakıt parasını, çünkü yakıta zam geldiği zaman ne olur? Elektriğe de zam gelir. Ne olur? Ürünlere zam gelir. Ne olur? Başka şeylere zam gelir. Her şeye zam gelir. Ve ne olur? Ekonomi küçülür. Ne olur? İşsizlik bir tık artar. Elektrik parasını ödeyemeyeceksem ya da akaryakıt giderimi ödeyemeyeceksem ya da gaz ile ilgili ürün, gazla çalışan bir işletmem varsa onu ödeyemeyeceksem, dolayısıyla bir ya da iki kişiyi işten çıkartayım ki dükkanım dönsün diyecekler. İşsizliği yaratacaksınız. Yani aslında ekonomiyi bilmeyenlerin, ekonomiden anlamayanların, parayı yönetemeyenlerin para yönetmeye çalıştığı ve kimseyi de dinlemedikleri ve çapsız danışmanların kol gezdiği bir ortamda ekonomi yönetecekseniz, yönetirseniz işte olacak olan budur. Akaryakıta zam yaparsınız, başka şeylere zam yaparsınız, pasaporta zam yaparsınız, şuna zam yaparsınız ve dolaylı vergiler doğrudan gelir vergisi, kurumlar vergisinin üstüne çıkmaya başlar. Dolaylı vergiler, doğrudan vergilerin üstüne çıktığı anda da zaten çökersiniz. Zaten inşaat sektörünü bitirdiniz. Turizm sektörü Yüksek öğrenim sektörü skandallarla boğuşuyor. Dolayısıyla sanki gizli bir el bütün yeteneksizleri toplamış ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ekonomi yönetiyor. Bu ekonomiyi de zam yap, ücretleri artır, her şeyi pahalı hale getir, ekonomi güneye kaysın, alışveriş güneye kaysın, turist gelmez olsun. Çünkü burası artık İngiltere'den de pahalı, Avrupa'dan da pahalı. Hangi akılla, hangi mantıkla, neyi neden yaptığınızı gerçekten anlamakta güçlük çekiyor insan. Hakkımıza hayır demekten başka bir çare göremiyorum doğrusu. Tufan Erhürman Cumhurbaşkanı seçildikten sonra Kıbrıs meselesiyle ilgili de bir hareketlenme beklentisi dünyanın her yerinde olduğu gibi Kıbrıs Adası'nın da iki bölgesinde de var. Şimdi Erhürman seçilirse ne olacak, Kıbrıs sorunu nereye varacak, Türkiye'nin pozisyonu ne olacak vesaire gibi tartışmalar vardı. Rum tarafından Hristodulidis hemen işte tebrik mesajı gönderdi, görüşelim dedi vesaire. Erhürman ilk önce Ankara'yla görüşürüm, sonra seninle görüşürüm şeklindeki bir tavır ortaya koydu. Erdoğan telefonla aradı, 29 Ekim vesaire falan filan var ama bir Ankara daveti söz konusu. Herhalde önümüzdeki hafta Erhürman Ankara'ya gidecek ve orada zaten Kıbrıs meselesi ni birlikte istişareyle, onun söylediği ifadeyle istişareyle bir noktaya getirecekler. Ve kuvvetle muhtemel Kasım ayının ikinci haftasında artık iki lider arasında bir temas sağlanmaya başlayacak. Kasım'dan da Birleşmiş Milletler'in görev gücünün, buradaki görev gücünün yeni temsilcisi de, Guterres'in özel temsilcisi de göreve başladı. Hristodulidis de görüştü ama Tufan Erhürman yine pozisyon alarak ilk önce Ankara'ya görüşeceğim, sonra sizinle görüşürüm diyerek o görüşmeyi de önümüzdeki haftaya ertelemiş oldu. Bugün Kıbrıs Gazetesi bugün ilginç bir haber yaptı. Yani Erhürman'ın seçilmesiyle ilgili ortalığın ne durumda olduğunu tarif ettik ama bugün Kıbrıs'taki haber ilginçti. Hatırlayalım. Bugün Kıbrıs Washington Examiner diye bir gazetenin, Amerikan menşeli bir gazetenin haberini yaptı ve Trump'ın bir Kıbrıs hamlesi yapacağını söyledi. Şimdi biz bu stüdyoda sevgili Salih Egemen'le çok konuştuk. Bir yıl öncesinden konuştuk. Bir yıl aşkın bir süre öncesinden beri de konuşuyoruz. Amerikalıların Kıbrıs'a ilgisi nedir diye tartışmaya başladık. Bu tartışma çok eski bir tartışmadır. Silah ambargosunun kaldırılması, sonra Baf Havalimanı'nın bir Amerikan üssüne yavaş yavaş dönüştürmesi, modernleşmenin yapılması. Sonra Biden'ın son günlerinde Hristodulidis'i Beyaz Saray'a davet etmesi ve 20 küsur yıldan sonra ilk kez bir Kıbrıs Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın Beyaz Saray'da ağırlanması. Hemen akabinde Trump'ın gelmesi ve şaka değil, devletlerin devamlılığı esastır. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde bir gizli bir güç vardır, bir çerçeve vardır ve o çerçeve içerisinde döner işler. Çok fazla o çerçevenin dışına çıkamazsınız. Derin devlet dediğimiz, Amerikan derin devleti dediğimiz o çerçevenin dışına çıkamazsınız. İsrail Güney Kıbrıs'a savunma füzeleri koydu ve Kıbrıs adası bir Amerikan dengesi içerisinde, Amerikan-İsrail dengesi içerisinde yeniden şekil almaya başladı. Türkiye lehine olan savunma dengesi ya da askeri denge sanki başka bir tarafa doğru kaymaya başladığıyla ilgili söylentiler de çok. Hatta İngilizlerin Gaza üstünde casus uçuşları yaptığını ve aslında İngilizlerin bu casus uçuş manevralarını bir özel şirkete kiraladığı ama Avrotur üssünün de kullanıldığı. Bu bilgiler çok fazla yoğunlaşmaya başladı ve iş döndü dolaştı Trump'ın Türkiye'ye Birleşmiş Milletler'in yapamayacağı ya da yapmadığı farklı, değişik ve oyunu değiştirecek olan game changer dedikleri bir teklif üzerine. Şimdi bugün Kıbrıs zaman zaman böyle önemli çıkışları yapıyor ama Washington Examiner gazetesinin bir araştırma ihtiyacı duydum. Rumların Amerikalılarla düşüp kalkması, yatağa girmesi ve artık aslında Amerikalıların Kıbrıs'ta büyük abi rolüne, özellikle Güney Kıbrıs'ta büyük abi rolüne girmesini bir tarafa bırakıyorum. Washington Examiner merkezi Washington'da olan günlük bir gazeteyken aniden yine merkezi Washington'da ama haftalık bir ciddi bir siyasi dergi haline dönüştü bir süre sonra. Bu dergi sadece Washington'da değil, Amerika genelinde yayın yapmaya başladı. Ve durduğu pozisyon itibarıyla, yani biraz araştırdım, ciddi gazetecilik yapılıyor, yalan haber yapmıyor, ancak bir sağa doğru bir yatması var. Yani biraz sağa yakın, biraz Trump yönetimine yakın bir gazete olduğu ve Trump yönetimi içerisinde de ciddi kaynakları olduğuyla ilgili bilgiler edindim. Yani adamlar ciddi haber yapıyor, doğru düzgün haber yapıyor ve Trump yönetimi içerisinde Beyaz Saray'ın, Trump'ın Beyaz Saray içerisinde de ciddi kaynakları olduğu söyleniyor. Dolayısıyla hep Trump'ın Kıbrıs'ta bir ilgisi olacak mı? Trump'ın savaş bitiriyorum, çözüm yapıyorum, anlaşma sağlıyorum Anlaşma yapmanın sanatı diye bir kitabı var ya Trump'ın. Anlaşma yapıyorum, uluslararası anlaşmalar yapıyorum sürecinin desenin içerisinde Kıbrıs olacak mı olmayacak mı söylentileri içerisinde bu haber Washington Examiner'daki ve Bugün Gazetesi'nin çok güzel bir gazetecilikle yakaladığı haber biraz daha gözümüzü sadece Güney Lefkoşa, Kuzey Lefkoşa, Ankara, Atina ve Londra değil, Washington'a da çevirmemiz gerektiği, oradaki gelişmelerin, bölgeyle ilgili gelişmelerin de hangi noktaya evrileceğini görmemiz gerekecek. Önümüzdeki süreç Kıbrıs meselesi için hareketli bir süreç olacak ve kişisel yorumum bildiğimiz ezberlerin dışında bazı şeyleri konuşmaya başlayacağız sanki. Evet, İzlem Gürçağ Altuğra bu stüdyoya girdi ve Damla Dabiş ile uzun bir sohbet yaptı. Sevgili Damla normalde konuklarını sıkıştırır, zor sorular sorar, sert sorular sorar ama İzlem Hanım bu sert sorulara ihtiyaç duymadan bir anlamda içini döktü. Bütün ülke gazeteleri, televizyonları, web siteleri Kanal T'nin bu önemli röportajı üzerine haberler üretti. Buradaki programın videolarından kesitler aldı ve İzlem Hanım'ın cesur ve parti içerisinde ciddi bir reaksiyon alan, hatta parti yönetimi tarafından İzlem Gürçağ Altuğra'nın cezalandırılması gerektiği, hatta disipline verilmesi gerektiğiyle ilgili söylentilerin de yoğunlaşmasına neden olan çıkışını yaptı. İzlem Hanım bana göre cesaretle söylemesi gerekenleri söyledi. Zaman zaman ben olsam bunları söylemezdim dediği şeyler de söyledi. Biraz işi kişiselleştirdi. Ancak bir parti içi muhalif vekil olarak çıkışını takdire şayan bulurum. Söylediklerinden çok söyleme cesaretini bulmasından dolayı.
Yeter artık diyoruz çünkü bu ülkede hasta insanlar var. Bu ülkede kronik hastalıklar olan insanlar var. Bu ülkede kanser hastaları var. Bu ülkede sayıca yüksek, oransal nüfusa oranla yüksek kanser hastaları var. Bu ülkede her ülkede olduğu gibi sağlık hizmeti arayan, ilaç edinmek isteyen insanlar var. Bu ilaç işini eğer bir Sağlık Bakanı çözemiyorsa bıraksın. İlaç konusunu bir hastanın şimdi arabaya ihtiyacınız olursa gider alırsınız, yurt dışından getirirsiniz vesaire. Başka bir şeye ihtiyacınız olursa, bilgisayara ihtiyacınız olursa, kıl kıyafete ihtiyacınız olursa, gıdaya ihtiyacınız olursa gider alırsınız, getirtirsiniz, ne yapıyorsanız yaparsınız. Paranızla yaparsınız. Ama ilaç öyle bir şey değil. İlaç ağırlıklı olarak özellikle bu kanser ilaçları veya çok kıt olan, çok pahalı olan ilaçlar devletler arası anlaşmalarla, devletler arası ticaretle ve son kullanıcının takip edildiği süreçlerle ancak satın alınabilir. Dolayısıyla bu gibi ilaçlar ancak devletin sağlayacağı imkanlarla. Biz ilaç işini çözemedik. Evet, dünyanın her yerinde bir ilaç krizi var. Dünyanın her yerinde ilaç sıkıntılı, ilaç az. Üretimler artırılması gerekiyor. Bu konuda herkes politika üretiyor, bir şeyler yapıyor. Ancak bu ilaçların bizim gibi ülkelere ulaşması da daha da sıkıntılı. Ama bu bir gerçektir. Bunu her yıl, her dönem, işte biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'yiz, tanınmıyoruz, ilaç sıkıntısı, işte Türkiye ilaç ihracatını yasakladı. Dolayısıyla biz de yabancı bir ülke statüsünde olduğumuz için biz de bu ilacı alamıyoruz vesaire diye prosedür anlatılıyor. Sağlık Bakanı bineceksin, gideceksin Ankara'ya, diyeceksin ki Sağlık Bakanı'na, Muadin ne zaman görüştüler en son ben de bilmiyorum. Diyeceksin ki ya bize ilaç lazım. Biz sizin İstanbul'da bir semtinizden daha küçük bir yeriz. Parasını vermek kaydıyla bize bir olanak açın ve biz ilaç alalım diyeceksiniz. Diyeceksiniz ve bu sorunu çözeceksiniz. Güney Kıbrıs'tan da çözebilirsiniz. Çözün. Kuzeyden, Türkiye'den mi çözeceksiniz? Çözün. Doğrudan alabileceğiniz ortamları yaratabiliyor musunuz? Yaratın. Şimdi bu İzlem Gürçağ Altuğra diyoruz ya, Sağlık Bakanlığı döneminde kendisini özellikle Girne Hastanesi'nin ihalesi konusunda çok eleştirdim. Eleştirdim de devam ediyor çünkü hastane de bitmedi. Ancak kendisi Sağlık Bakanı iken Ankara'ya gitmiş, yolcu beraber ilaçlar getirmiş, biliyorum. Yeter ki ilaç işini, ya düşün, bir hasta için bir paket ilaç getirseniz o hastanın yaşayacağı rahatlığı düşünün. Dolayısıyla İzlem Hanım bir medikal bir insan olması hasebiyle Ankara'ya gidip yolcu beraberi ilaç getirdiğini bilirim. Dediğim gibi kendisini birçok konuda çok sert bir şekilde eleştirdim. Hatta kendisi bana kırgın da olabilir bu eleştirilerimden dolayı. Ama bu konuda hakkını teslim etmek lazım. Çünkü o zaman ilaç konusunda yine sıkıntı vardı. Ama orada bir çaba ve ilaç temini konusunda da bir sorun çözme adına belki de kayıt dışı, belki de alışılmışın dışında yöntemler kullanarak bu ilaç sıkıntısını geçici de olsa çözmenin yollarını aradı. Şu anda yine ilaç sıkıntısından bahsediliyor. Yine ilaçsızlıktan bahsediliyor. Allah kimseyi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hasta etmesin deyip geçelim. Ben yayına hazırlanırken hala daha, çünkü biz dün değil, Salı günü bu stüdyoda 29 Ekim'dir Çarşamba günü, 29 Ekim resepsiyonunda bulunmaları gerekecek. Dolayısıyla Ankara işi Perşembe günü olacak demiştik. Kuvvetle muhtemel öyle olacak demiştik. Ama anlaşılan o ki böyle bir ziyaret yok. Böyle bir ziyaret programlanmamış. Böyle bir ziyaretin yapılacağı Fısıltı Gazetesi şekliyle hükümet tarafından duyurulmuş ama öyle bir program yapılmamış. Anladığımız kadarıyla randevu talep edilmiş. Randevu konusunda biz sizi arayacağız demiş. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti bizden farklı olarak mesela bugün Cevdet Yılmaz, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Cevdet Yılmaz, yanlış bilmiyorsam bugün bütçe sunuyor meclise. Çünkü onların da anayasası bizimkine benzer. Bugün bütçe sunmaları gerekiyor. Yani hükümetin bütçesi meclise gitmesi gerekiyor. Bizde anayasa falan filan hak getirir. Birkaç yıldır biz 30 Ekim tarihini pas geçiyoruz. Çok da önemli değil diyoruz. Ve bu saat oldu hala bütçeyle ilgili bir meclise sunma yok. Biliyorsunuz meclise gider. Mecliste iki komitede görüşülür. Ondan sonra da genel kurula gider. Bir meclis maratonu başlar. Biz onu yavaş yavaş görmemeye başladık. Neticede konuya gelelim. Hükümet normalde 3 hükümet başkanı, YDP, DP ve UBP Genel Başkanları ve Maliye Bakanı Özdemir Berova Ankara'ya gidecekti. Ancak hala bu konuda bir davet gelmiş değil. Onlar da herhalde ciddi şekilde, heyecanlı bir şekilde bekliyorlar. Çünkü Türkiye'den gelecek olan kaynağın ne kadar olduğunu bilmeden bütçe yapmak da pek mümkün değil. Ancak bunun öncesi vardı. 30 Ekim'e de bırakmak gereksizdi diye düşünürüm. Bekleyelim, görelim. Hükümetimiz Ankara'ya gidebilirse, hükümet edecek kadar likiditeyi alabilecekse hükümet edecek. Etmeyecekse de, alamayacaksa da hükümet edermiş gibi yapmaya devam edecek. Her zaman olduğu gibi. Evet, sevimsiz konulardan daha güzel bir konuya gelelim. Sevgili doktorumuz, Kanal T programcısı, sevgili dostumuz, abimiz ve yazı ifadesine hasta olduğum diyebilirim. Çok sevdiğim, çok yalın ve çok hoş bir üslubu olan Doktor Bülent Dizdarlı, Davetsiz Misafirler diye bir roman yazdı. Bu romanın tanıtımı gelecek hafta Işık Kitabevi'nde 4 Kasım'da. Kendisi bizleri davet etti. Ben de onun affına sığınarak sizi davet ediyorum. Gelin Bülent Dizdarlı'nın Davetsiz Misafirler romanını alın ve kendisiyle de sohbet edip fotoğraf çektirme, hatta kitabı imzalatma şansına sahip olun. Davetsiz Misafirler romanı aslında bir haberci romanıdır diyeceğim ben. Çünkü bizim aslında son dönemlerde yazdığımız, yaptığımız haberlere benzer olayların geçtiği bir Kıbrıs romanıdır. İçinde mafya var, tetikçi var, insan kaçakçılığı var. Bizim sürekli yazıp çizdiğimiz haberlerin, Kıbrıslı haberlerin aslında Bülent Dizdarlı oturmuş bunu karakterleriyle bir akışıyla çok hoş, çok bir nefeste okunabilecek bir roman haline getirdi. Bu roman hakkında yazılarını ve iki romanını da çok severek okuduğum Başaran Düzgün abimiz güncel sorunsalları felsefe ve mitoloji ile harmanlayıp yeniden farkındalık üreten Davetsiz Misafirler romanını mutlaka okumanızı tavsiye ederim demiş Başaran Düzgün. Ben de aynı tavsiyeyi yapıyorum. Mutlaka okuyalım. Doktor Bülent Dizdarlı, Davetsiz Misafirler. Evet, bugünlük ve bu haftalık bu kadar. Pazartesi günü yeni gelişmelerle, yeni gelişmeleri değerlendirebileceğimiz yeni bir konuşma zamanıyla karşınızda olacağız. Unutmayın, konuşmak lazım. Çünkü eğer biz konuşmazsak susması gerekenler susmayacak.